Evet, selam. Bugün K doksan birin incelemesi var. Önce bir eğitim odasında beraber zırhına bakalım. Sonrasında ilk maçta ben tank hakkında görüşlerimi, sonraki maçta da e, nasıl oynanması gerektiğini düşündüğümü falan söylerim. Şöyle birazcık ileri alalım. E yetmiş beşte bakıyoruz. Seviye on bir topumuz var. Bunu birçok kere dillendirdim. Bozuk plak gibi söylemek istemiyorum ama tekrar hatırlatmakta da fayda var bence. Ee, birçok tankta seviye on topu var seviye dokuzlarda. O yüzden işte Conqueror'la baksam da, yetmiş beşte baksam da, birçok farklı tankta baksam, M üçte baksam seviye on topla bakacağız. Yani zaten videonun devamında da dile getireceğim bunu. Ee, E yetmiş beşte bakıyoruz, normal mermili ön altı ön üstü komple yiyor. Kulesinde ufak geçişler var. Kafası şu an azıcık sağa bakıyor. Birazdan bize çevirecek, göreceksiniz. Bize düz baktığında böyle bir şey var kulede. Bir geçiş, bir farklılık, bir değişiklik var ve düzgün bir grafiği yok. Bu da zaten e, tankın kulesinin çok fazla güven vermediğini, özellikle seviye on tanklar veya dokuz maçlarda çıktığınızda seviye on top olduğu için e, gözükecek olan zırh A P mermiyle böyle kafasının sağındaki ve solundaki o ufak böyle kafasının ucundan böyle böyle tutmuş, baş parmağınızla işaret parmağınızla böyle bir hamuru tutmuşsunuz da biraz sündürmüşsünüz <laughs> gibi bir kafa zırhı var. Ve o kulaklarından yiyor. Gold'a geçince zaten iyice açılıyor ve sadece yanakları, pardon kulakları değil, tankın yanakları da böyle birazcık daha derinli bir hale geliyor. K doksan birin bir de aynı zamanda tuhaf bir yan zırhı var. Böyle bir yedi yüz elli iki gibi olmasa da e, bir oynayanlar bilir. Böyle bir tuhaf bir yan zırhı var. Özellikle palet zırhı demek daha doğru olur. Mesela şuradan A P atınca bu açıda A P'leri sektirebiliyorsunuz. Ama gold'u çekince gold mermileri paletten yiyor. Ama biraz arkaya sıkınca yemiyor. Ve aynı zamanda eğitim odasının sonunda size bir daha göstereceğim. Bir atış var. Onu mesela çok tuhaf bir şekilde yiyor. Yani çok güven veren bir yan zırh olduğunu söylüyorum. Kafa zırhı zaten gördüğünüz gibi şu an gold mermiyle bakıyorum ve çok rahat deliniyor kafa zırhı. Ee, yani çok orta ve uzak mesafede gir çık yaparsanız sektirirsiniz ama yine dediğim gibi çok fazla güven veren bir kafa zırhı yok. Şimdi ise biraz hull down'a geçelim. Özür dilerim. Side scrape'e geçelim şöyle. Size böyle göstermek istiyorum. Tank güzel side scrape yapıyor aslında ama eğer rakibiniz işi bilmiyorsa, rakibiniz işi biliyorsa bakın buradan yemiyorsunuz ama bakın şu an sıktığım yer var ya, çamurluğun dikeldiği yer. Abi oradan hasar yiyorsunuz. A P gold fark etmiyor. Ee, tuhaf tuhaf bir zırhı var. Hatta pek bir zırhı yok diyelim çünkü yan zırhı normalde var ama hani o çamurluğun dikeldiği yerden, burada niye statları maçı gösteriyorum size. Bakın böyle hasar atmışım diye. O yeri bilenler varsa sizi çok rahat deliyor ve kafa zırhı da zaten dediğim gibi çok fazla güvenilir bir kafa zırhı yok. E, tankın olayı topu. Topu da e, işte zaten onu şimdi bahsedeceğim. Şimdi bence bu tank nasıl bir, ben kendi görüşlerimi söyleyeyim. Abi bir kere seviye dokuzdaki birçok tanka ben gold vermeyi sevmiyorum ve tavsiye de etmiyorum. Bunun sebebini birçok kere anlattım. Tekrar çok kısaca anlatayım. Çünkü seviye dokuz çok ara bir tank, e, ara bir seviye pardon. Çok ara bir seviye olduğu için zaten e, kendiniz mesela can puanınız seviye onlara göre daha az. E, top stabilizasyonu seviye onlara göre daha az. Eğer seviye on topunuz yoksa mesela bu tankta seviye on bir top yok mesela. Conqueror öyle değil. Conqueror'da iki yüz on beş topu var. M yüz üçte E beş topu var gibi örnek veriyorum sadece. Bu tankta o da yok. Zaten topunuzdan bir müzdaripsiniz. E, çünkü diğer tanklar top olarak güçlü tanklar. Seviye dokuzun yarısı seviye on topa sahip.
Bu yüzden bir zayıflık var topunda. Üstüne üstlük canınız az, bu direkt seviye dokuzun kendi dandikliği. E, ve seviye on tanklara çok maça çıkıyorsunuz. Hani işte yüzde elli seviye dokuz, yüzde elli pardon yüzde elli seviye sekizli maç, yüzde elli seviye onlu maç olmuyor. Çünkü birçok kişi seviye on oynadığı için e, siz hep ona destek veren, ondaki matchmaking'e, yani seviye on matchmaking'ine destek amaçlı olan dokuzlarla, bu, bu arada istatistik olarak kanıtlanmış bir şey. Öyle Belçikalı e, bilim adamlarının araştırdığı bir şey bu. O yüzden e, nadir, yani nadiren demeyeyim de oran olarak baktığınızda genellikle seviye on oynuyorsunuz. Bu da zaten hem seviye dokuzun dandikliği, üzerine üstlük bir de dediğim gibi K doksan birin seviye on bir topu olmadığı için bu da size ekstradan bir e, zorluk yaşatacak. Peki bu tankı nasıl oynamalıyız? Ne olmalı? Hani nasıl oynanmalı? Abi bu tank bir kere şarjörle üç yüz elli alfası var. on altı saniyelik bir reload'u var e, şeyle. Delici attırıcıyla on altı saniye yüklüyor. E, üç yüz elli alfası var. üç mermisi var. Mermi geçişi üç saniye miydi bunun? iki buçuk muydu? Galiba üçtü. Bakalım yüklensin. Ben üç diye hatırlıyorum. Ee, bakalım bakalım bakalım. Hadi. üç buçukmuş pardon. O uzunmuş. üç buçuk, üç buçukmuş ve uzun bir süreymiş. Ben üç sanıyordum. Ee, üç saniyelik mermi geçişiniz var ve üç yüz elli alfalı ve üç yüz, üç yüz elli alfası olmasına rağmen tankın üç buçuk mermi geçişi olması sıkıntılı. Bakın ben üçe zor diyecektim. Hani üç yüz elli alfa dört yüz doksan diyecektim de üç yüz elli alfaya üç buçuk mermi geçişi gerçekten kötü bir mermi geçişi. Ama onun dışında tankın D P M'i, mermi geçişini çıkardığınızda ana yükleme süresi ve maksimum hasarına ulaşması falan tank, yani tankı taklı yapabiliyor. Top olarak güzel. Hareketlilik olarak da hızlı değil, yavaş değil, hantal değil. Böyle şey gibi seviye onda size nasıl örnek verebilirim ki? Böyle B Z'ye diyeceğim, B Z hızlı ama hani maksimum hızına ulaşabiliyor ama maksimum hızı çok fazla değil. Ee, bunaltmıyor ama sanki bir gitmiyor gibi de. Hani dönüşleri bir hantallık var ama bunaltan bir hantallık da yok. Böyle değişik bir hareketliliği var ama iyi diyemeyeceğim. Yani iyi olsa zaten bunları demek yerine iyi derdim. E, hareketlilik olarak da iyi, iyi değil. Zırh olarak da iyi değil. K doksan bir zaten Discord'da e, birçok arkadaş oylamıştı. Siz de eğer hmm, incelememi çekmesini, incelememi çekmenizi, incelememi çekmek istediğiniz videoları <laughs> e, tankları pardon, Discord'a gelip oylayabilirsiniz. Her hafta oraya ben hem takvim atıyorum hem de bu haftaki inceleme tanklarını atıyorum. Bu sizin oylarınız olduğu için çektik. Bu arada dört K hasar var. beş yüz de spotumuz var. İyi bir maç. İyi maçta bize altmış bin kredi bırakmış. Şöyle takım skoruna bakalım. Bu arada iki maçta Serhat oynadı. Sağ olsun. Teşekkür ederim ona şimdiden. Şöyle gelelim Discord'umuza açalım. Son maçımıza bakalım. Ee, dediğim gibi topun dengesi güzel. Hani isabeti güzel. E, delişi falan tatlı, üzmüyor. Ama üç buçuk mermi geçişi ve üç yüz elli alfa üzüyor zaten tankı. Yoksa topunda herhangi bir sorun yok. Tankın alfasında sorun var. Ve aynı zamanda zırhı da yeterli, yeterli değil demiştim. Yani bu tankın siz nasıl oynamanız gerekecek? Ben bu tankı nasıl oynamanızı tavsiye ederim. Abi eğer seviye dokuz on değil de sekiz dokuz çıktıysanız, yani top tier'siniz, yani en üst seviye sizseniz hocam, bu tankta biraz daha önde oynayabilirsiniz. Ama genellikle mesela karşınıza çıkan tanklara dikkat etmeniz lazım. Seviye dokuz veya sekiz fark etmeksizin seviye sekizlere siz rahatlıkla delebilir. O yüzden e, Böyle temkinli birebir diyeyim ve daha çok destek diyeyim. Yani yanınızda mesela bir tane E yetmiş beş var. Siz de onun yanına çok güzel şarjör desteği verirseniz üç yüz elli alfa olsun. İşte ana yükleme süresi çok uzun bir süre değil. Ee, bununla beraber mesela çok güzel bir destek tankı olabilir ama destek tankından öteye geçeceğini ben düşünmüyorum. Buna inanmıyorum. Çünkü tankın böyle bir potansiyeli yok. Ee, yani side scrape yapabiliyorsunuz ama bir yere kadar. Kule zırhınız var ama bir yere kadar. Yine seviye sekizde yine fena değil kule zırhı da, hani genellikle seviye dokuz ve on çıktığınızda sizi üzecek bir kule zırhı var. Ee, tamamen destek tank olarak oynanması lazım ve ben buna herhangi bir gold vermenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten ben birçok tanka, birçok seviye dokuz tanka daha doğrusu gold vermenizi tavsiye etmiyorum. Eğer merak ediyorsanız da şu an karttan çıkar. Ee, bazı belli başlı tanklar var. Onlar para verilebilecek tanklar. Bence güçlü tanklar. Hatta dokuz buçuk seviye falan diye video atmıştım. E, bu tank onlardan birisi değil. Kesinlikle yani destek tankından öteye gideceğini düşünmüyorum. E, şöyle bir off-road bir kamuflajı falan var. Kamuflaj tatlı. Tatlı bir kamuflaj böyle ama e, yine de kamuflajın böyle güzel tatlı bir kamuflaj olması, güzel demeyeceğim ama tatlı bir kamuflaj olması e, bu tankı oynanabilir kılır mı? Kılmaz. E, ben bununla o herhalde bir on beş maç falan atmıştım kendi hesabımda. E, birkaç kere de market için mi? Ne? Ben bunu kendi hesabım dışında da oynamıştım. Ama hani dediğim gibi sadece destek tankından öteye geçeceğini sanmıyorum. Böyle bakın hızlı atışları, şans atışları, Tiger iki atışlarını, işte alttan size bakan yol atışlarını sektirebilirsiniz A P mermili falan. Ama eğer karşınızda seviye dokuzda iyi eğim alan ya da düzgün bir top olan ya da iyi, ortalama bir oyuncu varsa siz delmekte zorlanmayacaktır. Mesela şu an Serhat'ın verdiği açı az. Ee, ön altını gösteriyor şu an hatta. Ee, biraz daha açı verebilirsiniz. Mesela demek istediğim şey şu. Biraz daha açı verdiğinizde tank buna izin verir. Mesela şu an ön altı gözüküyor ve bu atışı paletten yedi. Bakın bunu göstermek istiyorum. O şeyden vurdu çok büyük ihtimalle. Bu açı biraz uzaklaştıralım hocam şöyle. O bayağı ince bir açı veriyor bu arada Serhat. Şöyle paletten yedi. Dümdüz. Bakın. Şöyle dümdüz dururken yedi bu hasarı. Ve muhtemelen çok büyük ihtimalle şunu biraz yavaş in be adam dur. Heh. Şöyle çok büyük ihtimalle şuradan falan vurdu. Ee, dediğim gibi buna dikkat etmezseniz üzer ya da dikkat etmenize gerek yok. Rakip şanslıysa ya da öylesine rastgele sıkıp oraya da tutturabilir. Mesela açı veriyordu Serhat. Çok güzel açı veriyordu. Çok ince açı veriyordu. Belki de çok çok ince açı verdiği için bu hasar yemiş bile olabilir bu arada. Ama dediğim gibi çok fazla dikkat isteyen, e, dikkat isteyen demeyeyim de güven vermeyen bir tank. E, markete gelirse almayın. Tavsiye etmiyorum. Yine paletten yedi bu arada. Hani ama bakın ben eğitim odasında demiştim ki paletlerinde tuhaflık var. Tuhaflık var gerçekten. Hani mesela <laughs> yani iyi denk geldi.
Gerçekten paletlerin tuhaflık var. Ama güven veren bir zırhı yok. Eğer garajınızda varsa dediğim gibi full destek tank olarak çok güzel destek tanklığı yaparsınız. Mesela seviye dokuz. Mesela full bu tankın en iyi oynanacak tarzı şu. Seviye dokuz top dersiniz. Yanınızda bir tane yetmiş beş var ya da işte bir tane güçlü bir ağır tank var. İyi bir ağır tank var. Ölecek misin be? Ölme be. Serhat ölme be. Öldü valla. Ee, dediğim gibi yani yanınızda birisi var. Siz onun yanındasınız. O sıkıyor. Siz boşaltıyorsunuz. Sonra hasarı ona bırakıyorsunuz. Yani hasar yeme işini ona bırakıyorsunuz falan. Yani dediğim gibi böyle oynanırsa eğer bu maç lose mu ya? Merak ettim. İleri alacağım. Ona öyle bıraktığınız zaman daha tatlı bir maç çıkartırsınız ama markete gelirse dediğim gibi almanıza gerek yok. Ee, K doksan bir bu kadardı. Dediğim gibi markete gelirse almayın hocam yeter. Yani daha ne diyeyim? Kendimi tekrarlamaya başladım. iki K sektirme, dört buçuk hasar, güzel bir maç yine. Burada bize yüz on bin kredi bırakmış tatlı. Bu da böyle takım skorumuzdu. Discord'a katılmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.